Az önce konuştuğuma devam ediyoruz. Konuğumuz Ata Demirer.
Ha bir de böyle ekrana bakıp girdiğini sonradan farkına vardır.
Terliyorsun, onu sil Ata değil mi? Az önce konuştuğuma <laughs> devam ediyoruz diye.
Çaktırmadan kendine bakan da var değil mi?
Tabii olmaz mı? Benim en sevdiğim konuk o. Ben konuşurken, yani mesela kendi konuşurken bazen şeyi söylüyorum. Monitörden kendisini seyreden konuk.
Ya sen bence çok iyi bir ev sahibisin. Bazen şey oluyor bu tartışma programlarında falan haliyle o ekranı da takip etmek gerektiği için soruyu çakıyor.
Sağ ol dostum.
Adam hararetle anlatıyor, bazen reji öbür tarafı kesiyor kendi halinde. <laughs> Benden çıktı, takıl sen. <laughs> Hiç öyle bir durumda olmak istemem çünkü ben iletişim, yani gözüme bakmazsam ben konuşamam yani.
Ya bu bütün konuklara özel bir durum aslında ama tabii bizim meslektaşlar arasında şey de var tabii.
Hı hı.
Söyleyeyim.
Yani bu işi iyi yapıyorsun.
Çok eyvallah, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Şimdi senin filmlerin sinemalarda çok seyredilen, en çok seyredilenler listesine giren filmler oldu çoğunlukla. Ama sen bu...
Bir tanesi 2011'de şeydi, Eyvah Eyvah 2'ydi. Yılın en çok seyredilen filmiydi o. <laughs> Çok hoşuma gitmişti o. Ama çok da takılmıyorum rakamlara. Nedeni de söyleyeyim mi?
Lütfen.
Soruyu kestim ama hemen şundan ötürü filmi ne kadar insanın seyrettiği bir başarı göstergesi gerçekten önemlidir.
Hayır hayır, lütfen lütfen.
Ama televizyona verilince milyonlar seyrediyor zaten. Doğal olarak bir filmi hazırlarken yani bu büyük kitleler bunu seyredecek, bundan kaçış yok. Bir şekilde ulusal kanala verilince herkes seyredecek diye yapmak, yani bunu da düşünmek lazım. Bu önemli bir kriter. Negatif düşünmemek lazım, böyle düşünmek lazım.
Şimdi ama film sinemada değil, dijital bir platformda.
Evet.
Neden?
Pandemi. Yani ben Şahan da gelmişti buraya, seyrettim.
Evet, o da.
O pastırma hikayesi öyle değil bu arada. Şahan bak canlı yayında şakayı yapmak için <laughs> yedin belli çocuğum.
Ha, öyle mi? Bir dakika, dur şimdi. Öyle mi?
Ya şaka ben anlatırım ya. Yani o öyle hatırlıyor olabilir.
Bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika. Şimdi önce şey var,
O yaptı, o şakayı o yaptı.
tekzibi yayınlayalım ama önce.
O şakayı o yaptı.
Tamam yaptı ama şimdi
Ben böyle çok kasıldım, o da rahattı, gerçekten rahattı yani. Şahan benden küçük. Rahattı çok. Dedim ya ne kadar rahat falan. Döndü bana, şşt bana bak dedi, Recep İvedik gibi. Pastırma yiyor musun? Pastırmayı versene, versene, versene dedi. Orada yani başbakan konuşuyor, pastırmayı versene diyor bana falan. Sinirlerim bozdu, çok gülmüştüm. O şakayı orada o yaptı ama o burada anlatırken daha başka bir kurguyla anlattı.
o bir de çok güzel, o da şey söyledi bir de.
Eğlenceli bir şekilde anlattı yine.
Şimdi başbakan ona demiş.
Nereye yine atladık konudan konuya.
Dur soracağım soruyu. Soru bende rahat. Başbakan ona demiş ki işte ya kilo ver falan. Dedim ki ya sen de çok kilo verdin.
Hı hı.
Ata da sonra çok kilo verdi. Dedi ki bize dedi o şey yaramadı. <laughs> O kahvaltı yaramadı. Biz nasıl dert ettiysek bunu dedi.
Güzel şaka.
Yani yeme içme işiydi dedi.
Güzel şaka. Ha şey konuşuyorduk.
Benim sorum şuydu sana.
Dijitale neden verdik?
Neden orada yapıyorsun?
Şimdi pandemi matematiksel anlamda gerçekten sinemayı biraz kötü etkiledi. Önce o Koreliler krizi.
Mısır, değil mi?
Evet, Mısır krizi, ardından pandemi çok fena etkiledi. Yani bir kişi aynı zamanda birçok işi yapar hale geliyor sinemanın içinde. Bu zor bir süreç. %60'a yakın bir seyirci kaybı oldu söylendi bana. Bu arada ben filmin yazarıyım ve oyuncusuyum. Bu konuda güvendiğim insan Necati Akpınar'dır. Necati abi böyle öngördü. Bence de dijitali <coughs> onun öngördüğü şekilde bir şans olarak görmek lazım.
Öyle mi yoksa sinemanın sonu mu?
Bak şöyle, değil, asla değil.
Nasıl değil?
Nasıl değil? Televizyon icat oldu, sinemanın sonu mu oldu?
Hayır.
Bir krize girdi çıktı. Sinemayı öldüremeyiz. Ne dijital öldürebilir ne başka bir şey. Daha da köpürtür. Çünkü insanların böyle tanımadığı insanlarla kol kola, omuz omuza, işte onun kokusunu alarak, öbürü yanındaki ağlıyor, öbürü gülüyor. Birlikte maça gitmek gibi bir şey. Yani öyle bir faaliyet, hele ki perde, ufacık detaylar bile gözükür. Öyle bir sanat dalı, 7. sanat, hiçbir şey öldüremez onu. Fakat pandemi çok salladı. Çünkü <coughs> sinemalar, tiyatrolar gibi böyle düz ayak hissedilmedi. Bana söylenen şey o. Hani tiyatroya giriyorsun, düz ayak gibi hissediyorsun veya bir merdiven çıkıyorsun sonra salon. Daha ferah bir duygusu varmış gibi geliyor. Salonlar büyük falan. Sinema işte cep sinemaları var biliyorsun. <laughs> Sinema 4, sinema 5, sinema 6, sinema 7. 50'şer kişilik, 100'er kişilik minik salonlar. İnsanlara şöyle bir duyguya kapılmışlar. Bunu bir uzman anlattı bize. Yani ben kesin Covid olurum girersem içeriye diye ve bu duyguyla 2 sene öncesinde bayır aşağı bir gidiş oldu. Dönem filmleri tabii yüksek maliyetli ve yani burada yapımcının kendi tasarrufu. Ben yine söylüyorum, dijital çok avantajlı ama sinemaya da bir şey yaparım, dijitale de yaparım. Bir de şöyle bir avantajı var. Biz 30'a yakın ülkede aynı anda girdik. Yani 30'a yakın ülkede aynı anda girmek normalde gişede mümkün değil. Yani Almanya turnesi yaparsınız. Belirli bir iki tane şehir vardır. Yaptık yıllarca. Hollanda yaparsınız. İngiltere'ye falan asla gidilmez. Efendime söyleyeyim. Yani Norveç bile var. Yani oradaki Türkler de seyrediyor. Vatandaşlarımız da seyrediyor. Aynı anda girmenin böyle bir şeyi var. Böyle bir avantajı var. Yani mesela şöyle söyleyeyim, bir avantajı da mesela sanat filmleri diye tabir edilen <clears throat> filmler. Festivallerde şahane ödüller almış. Şahane yönetmenlerin filmleri sıkışıp kalıyordu şeylerin arasında. Gişe filmleri diye tabir edilen popüler sinema eserlerinin arasında. Vizyon bulamıyordu. Şimdi onlar da vizyon buluyor. Bu çok güzel bir şey. Müthiş bir şey bu. Ben seyretmediğim bir sürü film seyrettim. Sayfa sayfa haber okuyorsun. Altın Koza'yı aldı, yok şunu aldı, bunu aldı. Seyretmek istiyorsun. Böyle açıyorsun. Neredeyse GPS'le sola dön. Oradan 55 kilometre git. Sağdaki sinemanın solunda kaldı falan gibi. Ama şimdi dijitalde açıyorsun. Cart diye karşında. Bu da bir avantaj.
En son sinemaya ne zaman gittin Ata?
En son Avatar'a gittim.
Yeni Avatar'a. Ha, sen yeni.
Yeni Avatar'a gittim. Evet.
Ya çünkü mesela birçok konuğa soruyorum ben.
<laughs> 2009'da gitmişim değil mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Yok.
Bak birçok <laughs> konuğa soruyorum ben ve %70'i falan o şeyden önce, koronadan önce gitmiş sinemaya.
Evet. Ama oyunculuklar şahaneydi.
Yani
İşte evet, böyle bir durum var. Ama bence toparlandı artık. Yani bence bu Şubat ayıyla birlikte bir sürü de güzel film girecek. Yavaş yavaş toparlanacak. Önümüzdeki yıl böyle bir yani böyle bir kaygının çok fazla olmayacağını düşünüyorum ben. Ama bu demek değildir ki dijitale bir daha hani o sıkışık dönemde <laughs> sizle takıldık ama biz işte falan böyle bir duygu değil gerçekten. Bazı düzenlemeler de yapılabilir. Mesela bilet fiyatına özel gösterim dijitalde.
aa güzel.
Tabii yani Amerika'da yapıldığı gibi. Yani filmi ister sinemada seyret, ister dijitalde seyret. Sinemada şu kadar para, dijitalde de ekstra seyrediyorsan şu kadar para gibi. Bunlar da yapılabilir. Orada bir sinema yasasıyla ilgili bir toparlamaya gideceklerini duydum.
Hmm.
Evet.
Filmin şarkıları
Ya bir revize edileceğini duydum ama belki de ben doğru bilgi olmayabilir.
sana da geliyordur. Filmin şarkılarını sen dijital platformlarda yayınladın ama insanlar plağa çıksın istiyorlar.
Hı hı. Plağa geliyor. Şubat şimdi plağı biz söyledik. <laughs> Plak 6 haftada yapılıyor. Biz buna karar verdik.
Çok güzel.
Startı verdiğimiz an bize Şubat ortası teslim olacağı söylendi. Şubat gibi plağa gelecek. Ben de inanın ben de plağına sahip olmak istiyorum. Ben bir plak hastası bir insan olarak plak başka bir şey.
Ya ben de istiyorum ya.
O gacır gucur başlıyor ya, gacır gucur. Cigara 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 car cur car cur dönmeye başlıyor. O, bayılıyorum ya.
Ata sana şimdi biraz filmden çıkıp bir şey soracağım. Önce bir şey izleteceğim ama soracağım soruyla ilgili olarak.
Tamam. Allah Allah.
Sevgili Selda, verir misiniz şeyi, <laughs> soracağım soruyu. Biraz sizin taklidinizi yapmış, seyrettiniz mi?
Bir tanesini gördüm, bir daha göremedim. Nerede görünüyor?
Ciddi söylüyorsun. İlber Ortaylı gibi koydun beni buraya.
Hayır, bir süre şöyle bir şey değil. Polonya'da da aynısı oldu. Yok, hayır.
Ama ben televizyondan seyrediyor.
Adamlar enteresan, bunu öğren. Kocaman adamlar duruyor. Slav adam Fransızca biliyor. Yani o şey enteresan. Afgan çalıştım. Afgan toprakçı adam.
Ha, bu seyretmiş.
Sıkıcı olur.
Atanın taklidine 10 üzerinden kaç puan verirsiniz hocam?
Vallahi vermem vermem o ayrı da işte biraz daha böyle tanıması lazım.
6 alır mı hocam, 6 yoksa 5 mi?
Yok canım, ne bileyim ben ne alacağını. Herif ekmek parası şimdi, boş ver. <laughs>
Öyle puan verilirdi.
Vallahi ekmek parası da değilim. Ben gerçekten çok seviyorum kendisini. Bir mihenk taşı hepimiz için İlber Hoca. Ve Mehmet Demirkol'a çıktığımda yapmıştı böyle.
Mehmet abi evet.
Evet, o çok yerine rast geldi. Çok çok severek
Beni biraz daha fazla tanıması lazım. Biz hocayla her hafta program yapıyoruz.
yani. Evet, birkaç kere evet.
Orada seni de çok sevdiğimiz için kulaklarını çınlattık. Hemen görünce de çok sorayım dedim.
Çok isterim daha yakından tanımak.
Beni tanıması lazım diyor. Öyle diyor, televizyondan gördüğümde bir tanıması lazım beni, ondan sonra yapsın. <laughs>
<laughs> Zevkle.
Şimdi izleyicilerden sana filmle ilgili özellikle filmdeki işte Bursa şeyleriyle ilgili, çağrışımlarıyla ilgili çok fazla sorular var.
Hı hı. Vallahi hepsini yanıtlamak istiyorum. Hazır buraya çıkmışken benim de konuşmaktan zevk alacağım şeylere dönüşebilir.
Şeyi nasıl özellikle insanlardan geri dönüşler filmle ilgili sana dönüşlerin nasıl olduğunu soruyorlar ama en çok sorulan soru mesela Selçuk Cengiz Bey sormuş. Filmin devamını çekmeyi düşünüyor musunuz? En çok onu merak ediyoruz demiş.
Yok, bu filmin devamı olmaz. Ben istemem, devamı falan olmaz.
Olur be aslında, biliyor musun?
Yok. Devamını çekene kadar o adam ölür, ben sana söyleyeyim. <laughs> Adamı çitileyip bıraktık orada yani. Mümkün değil yani.
Bak bir soru çok güzel. Diyor ki dünyada komedyenler yaşları ilerledikçe komediden kara mizaha, oradan da daha duygusal hüzünlü bir yerlere, yalnızlık gibi temalar üzerine filmler, işler yapıyorlar. Bursa Bülbül de sanki biraz hüznüyle, nostaljisiyle sizin bu tarafa doğru gittiğinizi gösteriyor mu? Özellikle Peru'yu çıkarıp attığınız sahnede izleyicimizin aklına o gelmiş. Ne düşünüyorsunuz bu konuda diyor.
Tarz değişikliğiyle ilgili bir şey hissetmiyorum ben. Yani Louis Defoe'nu ne yapacağız? Mesela Charlie Chaplin'i ne yapacağız? Yani öyle bir şey yok. Komedyen her yaşta komedyendir de mesela diyebilirsin ki sinemada değil de ben bir
Oyunculara nasıl karar verdiniz zaten?
oyunculara biz hep aynı şekilde karar veriyoruz. Hakan abi, ben, Necati abi, zekasına ve analizine güvendiğimiz değerli yapımcımız, uygulayıcı yapımcılarımız Mahir, Funda, hep beraber düşünüyoruz. Kast ajansı hep birlikte. Efendim düşünüyoruz. Buraya kim olur, buraya kim olur? Yani ben bir oyuncuyu düşünerek yazmıyorum hiç.
Film biraz işte biraz önce sen başta da söyledin ya.
Yani Cem Gelinoğlu mesela benim arkadaşlarımın çok yakından tanıdığı bir komedyendi. Birlikte çalıştılar çünkü film çektiler. Cem'i bana tavsiye ettiler ama ben Cem'i zaten seyretmiştim. Hem internetteki videolarını seyretmiştim, hem Aykut Enişte'yi seyretmiştim. Çok gördüm Cem'de onu yani. Cem bu dedim. İşte eve geldik, birlikte sohbet ettik falan. Cem sayesinde Özge'ye ulaştık. Özge de onun favorisi. Yani dedi ki Özge Özaçar çok enerjisi çok yüksek dedi.
Müthiş oynamış ya.
Tabii. Çok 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 yetenekli.
Müthiş oynamış yani Bursa'da sahiden o evdeki o kız o.
Yani çok yetenekli gerçekten. Sonra Hakan abinin gözü bu konuda aslında birinci şey Hakan abi. Hakan abi çünkü Türkiye'de komedi yönetmenlerinde bence çok kıymetli bir noktada.
Ve hepsini tanıyor. Yani hangi oyuncudan ne alabileceğini biliyor. Hepsiyle çalışmış. İşte Toygan da o Hakan abi sayesinde girdi ki iyi ki girmiş hayatımıza. Diğer oyuncularda mesela Melek abla fikri bir anda Hakan abiden geldi. Olanlar oldu da mesela Ülkü Duru fikri de Hakan abiden geldi. Yani Hakan abi varken bizim çok fazla konuşmamıza gerek yok. Sadece ben orada oyuncuyla beraber işte İtalyan provalar bir şeyler audition diyorlar ya işte onları yaparken oyuncuya yardımcı olmaya çalışırım. Onun dışında böyle hani daha önceden bunu bu oynar, bunu bu oynar gibi pek düşünmüyorum. Yazarken hepsini, bütün karakterleri ben oynarken, yazarken oynuyorum içimde.
Bursa Bülbülü komedi filmi değil miydi? Ben niye ciğerim çıkana kadar ağladım bu finalde?
Ya Bursa Bülbülü türü komedi, müzikal, drama.
Final bilinçli bir tercih miydi? Yoksa yazarken oraya mı gitti diye soruyorlar. Öyle mi gelişti?
Yok, ben onu düşünmüştüm daha önceden. Ama zambaklar da beni oraya daha hızlı attı. Gel abi bırakayım seni oraya dedi.
Tabii. Teyze o hikayeyi söylemiş sana.
<laughs> Teyze söyledi hikayeyi. Ben seni oraya bırakayım dedi. Yani dediğim gibi o öyle oldu.
Başında sen de söyledin aslında bunu. Çok güzel bir izleyicimiz de o duyguda görünen o.
Bence bu finalin üzerine durmayalım artık.
Biraz gırgıriye neşeli günler hissiyatı da veriyor demiş. Ertem Eğilmez, Arzu film ekolüne geri götürüyor demiş.
Tabii onlarla büyüdük. Yani o filmler çekilmemiş olsa Gırgıriyeler, işte Ertem Eğilmez sineması, Yavuz Turgul sineması, Nesli Çölgeçen, yani o Yeşilçam olmasa böyle bir şey yapamayız. O Yeşilçam'ın gölgesinde büyümüş çocuklarız. O kozalaklar düştü kafamıza yani. Kalbimize de düştü. Şu an hala mesela sen Hababam sınıfını sinemada seyrettin mi?
Hayır.
Ben seyrettim mi? Hayır. Daha önce seyrettik mi? <laughs> Tamam, yapmayacağım. Bu aramızda.
Bir dakika.
<laughs> Bu başlarsa bitmez. Tamam, kapattık. Ama televizyondan filme aşık olduk mu? Televizyondan aşık olduk mu filme? <laughs> Artık çok geç. Televizyondan olduk mu? Demek ki dijital de aynı şey. Televizyondan oluyor. Oluyor. Yani yapma, yaptırma. Sahneyi geri alayım istiyorsan rahatlamak için.
Ya, hoca, sabah hocayla konuştum. <laughs> Gerçekten konuştum bu arada.
Hocam baş tacı, hocam bir diz ameliyatı geçirmiş. Buradan selam yollayalım.
Heh. Şimdi bak onu söyleyeceğim. Konu...
Hocam geçmiş olsun.
Evet, Fatih hocamız gerçekten kıymetlimiz, canımız, ciğerimiz. Hocamız ameliyat olmuş. Diz ameliyatı olmuş. Çok geçmiş olsun diyoruz. Bu vesileyle senin hani <laughs> şu yaptığın vesilesiyle hem hocayı hatırlayalım hem de kulaklarını çınlatalım istedik.
Yani televizyondan da sevilebiliyor işler. Biz işte hiçbirimiz Hababam sınıfını sinemada izlemedik. Yani olabiliyor.
İzleyicinin sorusu aslında şu orada. Diyor ki bundan 40 sene sonra, 50 sene sonra bu biraz önce bahsettiğimiz filmler gibi izlenecek filmler yapılıyor mu sizce Ata Bey diye soruyorlar. Bana göre, izleyicimize göre Bursa Bülbülü böyle bir film diyor çünkü.
Çok teşekkür ederim böyle bir öngörüsü olduğu için izleyicimize. Yani Shakespeare'in dediği gibi zaman ustadır, onu zaman gösterir. Fakat böyle bir 5-10 yılda belli ediyor filmler kendini. Yani 10 yıl, 12 yıl geçtikten sonra hala seyrediliyorsa, böyle gösteriliyorsa falan, onun daha gideri uzun süre var gibi. Yani ben şöyle bir tarifte bulunayım. Çok fazla işin mutfağını açıyormuşum gibi mi oldu? Böyle çok didaktik gibi mi gözüküyor?
Yok yok hayır.
Duygularını hareket ettiriyorsa bir sanat eseri, yani duygularını vücudunda bir tepki yaratıyorsa, yani nasıl birine kızarsın, isilik dökersin, karnın şişer, anksiyeten tutar, göz bebeklerin büyür. İyi bir şey seyrettiğinde de bir tüylerin diken diken olabilir, gülebilirsin, ağlayabilirsin. Vücudu harekete geçiren, duyguları harekete geçiren her eser çok uzun süre gider. Mesela ben Peter Sellers'ın Party filmini seyrettiğimde duvarları tekmeledim gülmekten. Seyrettiğimde film çekileli 40 yıl falan olmuştu. Yani çünkü seyretmemiştim. Daha ilk sahnede bittim ben. Patlatır ya o film çekiminde bombayla şeyi, sonra da <laughs> bir Hintlidir ve zenginlerin olduğu bir eve konuktur. Film girer içeri, Blake Edwards'ın filmi. Yani 40 sene sonra beni öldürdü gülmekten. Yani Monty Python filmleri, işte yani birçok ölümsüz eser var. Keşke bizimkiler de oraya girebilse. Onu zaman gösterir.
Bence filmin en etkileyici sahnesi o Arzu'yla konuştuğu bir sahne var. Şimdi spoiler vermeden söylemem lazım bunu. Ha, şey dediği sahne. O cümleyi söyleyebilirim herhalde.
Abi spoiler mı kaldı? Ben storylere bakıyorum. Film zaten storyleri birleştirince film çıkıyor ortaya.
O kadar olur ama artık sosyal medya buna çok yapacak bir şey yok.
Evet tabii.
Diyor ya aynı yaşta olmamızı ister miydin?
Hı hı.
O da bir cevap veriyor ona.
Evet.
Sana göre filmin en çarpıcı sahnesi. Seni bir izleyici olsan, Ata Demirer yapmamış olsa filmi, en çarpıcı sahnesi hangisi sence?
Evet. Bilemiyorum, buna cevap veremem. <laughs> O sahne galiba. <laughs> Ondan sonra gelen sahne.
Öyle mi?
Yok, bence Çiçek Pasajı'ndaki sahne iddialı bir sahne.
O biraz önce söyledim evlenme şeyinde olan.
Evet. Orada Madame Anait de var. Hatırlar mısın Madame Anait'i?
Yok.
O akordeon sanatçısı Madame Anait'tir. Ben konservatuvarda okurken 90'lı yıllarda Nevizade şimdiki gibi değildi. Yaşıyordu. Şimdi farklı bir şeye dönüştü. Yani restoranların ağırlıkta olduğu bir yerdi. Madame Anait Cuma akşamları böyle okul çıkışında biz böyle bir 2 kuruş denkleştirdiğimiz zaman arkadaşlarımızla balık pazarına işte o Nevizade'ye, Beyoğlu'na giderdik. Anahit Hanım böyle akordiyonuyla orada müzik yapardı. Enfes bir kadındı gerçekten. Onu da anmak istedim mesela ben. Yani onu da o Çiçek Pasajı'ndaki Anahit Hanım'ı orada görmek istedim. Hakan da görmek istedi. İyi ki de gördük. O da çok dönüşleri oldu bana yani.
Şirin Hanım diyor ki, Şirin Topaloğlu, ben ve eşim Ata Demirer'in çektiği filmlerin mekanlarını bulmayı seviyoruz diyor.
Evet.
Bak böyle bir merakı var. Filmi hafta sonu 2 kez izledik. Tam konum nedir, nerededir diye soruyor.
Gayrimenkulcülerin de öyle bir merakı var.
Ama bu 10 kere bayağı
Yani Eyvah Eyvah'taki ağaca bakan koy diye kooperatif evi satıldı. Sonra da diyorlar ki filmler coğrafyayı bozuyor mu?
Ya
Ya biz kötü turizm yapıyoruz. Candaş bak bunu konuşalım.
abi.
Bir şey soracağım. Yani mesela bizim filmlerden sonra Kuzey Ege işte bozuldu, işte orası burası bina oldu falan deniyor ya. Peki soruyorum, hiç Venedik'in film çekildiği için bozulduğunu duyduk mu bir yerde? Hiç bu Fellini de bu Roma çeşmesini koymayaydı iyiydi bak <laughs> falan buraya bina yaptılar diyorlar mı? Ya biz kötü turizm yapıyoruz ya. Ya biz hiçbir filmimizde gayrimenkul önermiyoruz. Hanımefendinin sorusuna gelince neyin soruyor tam olarak?
Diyor ki filmin mekanlarını biz eşimle keşfetmeyi çok seviyoruz diyor, bulmayı. Hafta sonu 2 kez izledik. Nedir, nereye gidelim? Son sahnedeki masayı sormuş, işte çiçek pasajını söyledik.
Evet. Şimdi iyi oldu bu konunun açıldı. Orası Erdek Çuğra. Çuğra diye hatırlıyorum. Orası Erdek Çuğra. O masalar, işte o köprüler falan onların hepsini biz yaptık ama orası doğal güzelliği müthiş bir yer. Erdek 80'lerde kalmış gibi güzel hala. Çok da rahat ettik orada. Hatta Erdek'in ben biraz geçmişini de okudum oradayken o sahilin. Zeki Müren'in ilk konserlerini verdiği yer ve onun kaldığı otel. Tabii o otel kalmamış ama başka bir şeye dönüştürmüşler. Özel resimleri, fotoğrafları orada imzalamış. Bu harika gece için teşekkür ederim diye. Hatta benim kaldığım odada da vardı. Orası Erdek Çuğra efendim. Çok güzel bir sahil ve su altıdan da güzel bir haber var. Bir virüs var ve o virüs kum midyesi dediğimiz bir midye var. İsmi pina. Denizciler bilir, meraklıları da bilir. Bu pinalar İspanya'dan bir hastalık geldi, bir virüs geldi. Bu pinalar Akdeniz'e kadar her yerde öldüler. Fakat o bölgede su altı bunu yaşatmayı başarmış. Orada bununla ilgili çalışma da yapılıyor akademik anlamda. Orada tarlaları var. Gördüm ben ve o pinalar suyu temizleyen, filtre eden varlıklar. Suyun altı da çok güzel. Batıya bakıyor çekim yaptığımız yer. Hani akşam vakti falan müthiş oluyor. O Çuğra tarafı, o sahili tavsiye ederim. Biz tabii 1986 yılında başlattığımız için filmi Filmin geçtiği yer aslında ben Eşkel, Kumla, Altıntaş, Mudanya, Burgaz, Güzelyalı, o Kuzeydoğu sahili orasıydı benim hani çocukken gördüğüm şeyler, resimler. Fakat oraları dolaştık. Erdek'e kadar getirdi bizi o dolaşma. Ona en yakın resim Erdek'teydi.
Ya şey çok güzel. Burada sen de göreceksin programdan sonra muhtemelen. Herkes filmin içinden o kadar farklı sahneleri sevmiş, o kadar farklı şeylere takılmış. Yani olumlu anlamda yazıyor ki mesela kimi çekirgeleri yazıyor, kimi Bursa ile ilgili bir başka detayı yazıyor.
Çekirge işini kardeşimden aldım çünkü gerçekten eve girmez içeride çekirge varsa.
Cengo.
Cengo girmez. Cengo arabayla kaza yaptı bir gün çekirge yüzünden.
Ciddi misin bilmiyorum.
Tabii tabii cama çekirge sıçradığı için arabayı direğe vurdu. Yani <laughs> ben de o haliyle çok gülerim.
Gülmeyelim çocuğun kazasına şimdi.
Ya ben de yok öyle değil yani basit bir şey. Arabayı çizdirdi diyeyim. Bozcaada'da ara yolda. Yani şey ben de mesela üstüme bir şey konarsa hani böyle yaparım ama kimisi vardır sıçrar eder falan. <laughs> O yüzden tatlı geldi bana.
Atabey tekrar gazino çekecek mi? Çekecekse nerede çekilir? İstanbul'da mı, İzmir'de mi, Kuzey'de mi, Ege'de mi? Gitmek nasip olursa çok istiyorum diyor.
Gazino'yu oynadık biz. Gazino'yu 5 sene kadar oynadık. Pandemi yüzünden işte ona da ara verince içinde aktüel espriler vardı dedik yazık olmasın. Bunu televizyona verelim. Yenisini yapmak zorundayım. Yani sahneye çıkmak zorundayım çünkü katalizör orası. Ana motor orası. Bir hayatla aramda sahne var her zaman. Sahne olmadan hiçbiri olmuyor ve özlüyorum da. Yakında sahnelere atarım kendimi diye hayalim var.
Gazino mu yapacaksın yoksa ben mesela tek kişilik dev gösteriyi de çok özledim ya.
Yani bakalım neler gösterecek yani.
Bir plan var mı yoksa daha henüz karar vermedim?
Bir plan yok ama mesela ikisinin bir arada halini de ben çok seviyorum gazinoyu.
Ben de çok seviyorum. Bir itirazım yok.
Belki bir tanesini başka türlü yapıp diğerini mix halinde de yapabilirim. Hani bir gece gazino, bir gece solo gibi.
Son zamanlarda izlediğim en iyi, en samimi, en kalbimi sızlatan film olmuş demiş Sevi Hanım.
Ya ben çok utangaç biriyim biliyorsun değil mi Candaş?
Biliyorum.
<laughs> Vallahi ne yapacağımı
Ama kusura bakma izleyiciden gelen şeyleri de okumak zorundayım. Bak biri şey olumsuz bir şey yazsa vallahi onu da okuyacağım.
Tamam.
Abi bu arada film beğenmeyen de vardır mutlaka. Yani onlar o da başka bir şey ama tabii ben biraz fanatiği olunca ben artık...
Vardır vardır. Ama okuma sen onları yine. Sen okuma yine onları. <laughs> Oku oku. Ne varsa oku.
Eyvah Eyvah hariç diğer filmlerde hep farklı oyuncularla çalışması bilinçli bir tercih mi, risk almış olmuyor mu demiş.
Yok. Yani bilinçli bir tercih tabii ki. Yani senaryo dediğim gibi Hakan abi biz hep birlikte bu işleri yapıyoruz. Kimi zaman öyle denk geldi. Kimi zaman senaryo burayı istiyor dedik. Kimi zaman bizim çalışmak istediğimiz usta oyuncu rolü kabul etmedi. Zamanı olmadı. Ben gelemem dedi. İşim var dedi. Yani Yılmaz abinin bu konuda bir lafı var. Çok seviyorum onu, birkaç röportajda da tekrarladım. Biraz tekrar düşecek ama senaryoyu yazar yazar kastı Tanrı yapar der. Biraz denk gelecek yani şimdi.
Mete Bey şey soruyor. Deli Ayten detayını sorar mısınız demiş.
Evet, ben canlısını, rahmetli Deli Ayten'i yaşadım, tanıdım. Bizim mahallede önce bir böyle uzaktan bir gürültü gelirdi. Davullar, tefler falan. Sonra Delaiten, hani bu da böyle biraz amiyane bir tabir oluyor ama bütün o renkleriyle kırmızılar üzerinde, kırmızılar, beyazlar, davulları, bir tane cümbüş ve biz çocuklar etrafında o İtalyan filmlerindeki gibi, yani o mahalleden çıkana kadar dünyanın en renkli, en böyle sinematografik sahneleriydi gerçekten. Tabii hayat onun için o kadar sinematografik, o kadar bizim anlattığımız gibi lezzetli olmadığı aşikar ama onu anlamak olmazdı yani. O dokuyu koyacaksın çünkü o yıllarda onu koymazsan, ben bir Bursalı olarak mesela başkası yapsa bu filmi, onu koymamışsa bir ayar olurum, ararım. Ne yapıyorsun derim. Bir sor soruşturur, biraz aceleye gelmiş derim.
Vedat Bey soruyor. Filmin şarkılarını seslendiren, yani birlikte seslendiğiniz Melike, evet, Melike Büyükçınar yazmış.
Melek Büyükçınar.
Yanlış yazmış muhtemelen.
Melek Büyükçınar. Ya bak bu da mesela bir şey. Şimdi çok profesyonelce şarkı söylemek gerekiyor. Özge Özaçar çok yetenekli bir oyuncu. Gerçekten onu çok seviyorum. Çok da memnun bıraktı hepimizi gerçekten. Ve seyirciyi de kendine hayran bırakıyor. Ama o kadar iyi şarkı söylemek için şarkıcı olmak gerekiyor.
Tabii.
O başka bir alan yani. Fakat konuşma sesine de çok yakın bir ses olması gerekiyor ki. Lütfen eski ustalar beni affetsinler. Eski Yeşilçam'daki gibi hani konuşma sesi başka, şarkıyı seslendiren başka gibi olmasın bu çağda. Daha, daha başka bir şey yapalım, biraz daha titiz davranalım dedik. Taşkın abi, Melek Büyükçınar onun öğrencisi. Dedi ki bizim Özge'nin sesiyle dedi Melek'in konuşma sesi birbirine çok yakın. Bir deneyelim mi dedi. Melek dedi çok büyük müzisyen falan. Tanıştım ben, geldi hemen başladık çalışmaya ve Özge de çok sevdi. Özge ile birlikte de çalıştılar. Özge birkaç yerde kendi sesiyle söylüyor. Şeyde, o plaj sahnesinde, evde, ev sahnesinde canlı olan yerleri var. Anlaşılmıyor o kadar konuşma sesleri birbirine yakın. Ama Melek de tabii yani bir şekilde tanınan biriydi ama bu film bir vesile olur. Daha da çok üstüne koyduğu gibi hissediyorum. Yani onun için de iyi olduğunu düşünüyorum.
Reklam mı?
Belki onunla şey yaparız. Bir gün bir Melek'le böyle bir özel film konseri yapabiliriz bir tane falan.
Ne güzel olur.
Belki bir gün.
Ne güzel olur.
Belki bir gün bir yerde.
Reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra az önce konuştuğumuz son bölümünü yapacağız.